Adamın biri anlatıyor sevgili dostlar. İletki denilen o sevimsiz açı ölçme aletini ne zaman görsem aklımda sokağın köşesindeki bakkalın o pis kokusu, babamın perişan hali, annemin kümesten yumurtaları çıkarışı, kirpikli bakır sahan gelir, hüzünlenirim, ağlamaklı olurum. 4. sınıf sömestr tatilindeydi. Karnelerimizi almış ve evlerimize dağılmıştık. Karnemi babama göstermiştim. "Aferin oğluma, gene pek iyileri düzmüşsün lan" demişti. Yaz aylarında olsa çıkarır 25 kuruşu verirdi. Tam da kara kışın ortasındaydık. Kış geldi mi her yer donar, babamın işleri durur, çalışamaz halde, elde avuçta ne varsa hepsi biter, 5 kuruşu kalmazdı. Bunu bildiğim için öğretmenimizin "Çocuklar tatilden sonra geometri dersine başlayacağız. Tatil dönüşü birer iletki getirin" dediğini hemen söylememiştim. Tatil çabucak bitmiş, okulların açılmasına birkaç gün kalmıştı. Sabah çorbalarımızı içmiştik. Babam askerden getirdiği paltosunu omzuna atmış, evden çıkmak üzereydi. "Baba" dedim, okullar açılınca öğretmen geometriye başlayacak. Öğretmen gelirken birer iletki getirin dedi. "Neymiş lan o iletki dedikleri?" "Teneke gibi bir şey baba, matematik dersinde mi ne lazım olacakmış? Seninle ben de geleyim mi?" dedim. "Gel lan" dedi. Tespihini cebinden çıkardı, ellerini arkasına attı, boynunu içine çekti. Kehribar tespihini şak şak çekerek o önde gidiyor. Ben de kuyruğunu toplamış it gibi tin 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 arkasından korka korka yürüyorum. Yolda Şaban abiyle karşılaştık. Babam, "Yahu bizim oğlana iletki neyin bir şey lazımmış. Ya bu parmak kadar çocuk ne edecekmiş bunu" dedi. Şaban abi de bana bakarak "Geometriye mi başlayacaksınız?" dedi. "He" dedim. "Vallahi Durmuş abi, geometri dersi iletkisiz olmaz. Artık sen de sevindir şu çocuğu. Alıver bir iletki" dedi. Şaban abi hastanenin ambar memuruydu. O her şeyi en iyisini bilirdi. O gerekli diyorsa muhakkak alınacaktı. Babam önde, ben arkada gidiyorduk. Babam birden durdu. Hacı babanın bakkal dükkanına doğru baktı. Kimse yoktu. Tam zamanı diye düşünmüş olacak ki dükkana girdik. "Hacı baba" dedi babam, "benim oğlanın okulu açılacak. Ona iletki mi ne bir şey lazımmış. Bir tane ver de daha sonra parasını veririm" dedi. O da "Hadi be, gidin şuradan. Borcunuz buradan İstanbul'a yol olur. Önce sen hele bir eski borçlarını öde" dedi, vermedi.
Babamın yüzü, ifadesi birdenbire değişti. Ağlayacak çocuk gibi dudaklarını büktü. Onu bu halde hiç görmemiştim. İçine dokunmuştu. Nalbant Hoca'nın camide anlattıkları aklıma geldi. O anda kıyametin kopmasını diledim. Babam üzülüyorsa eğer herkes üzülmeli, acı çekmeli, kahrolmalıydı. O an Allah'ın yerinde olmak, merhametimi gizleyip babamı üzdüğü için Hacı Baba'yı cehennemime sokmak, azap çektirmek istemiştim. Çocukluk işte. Babam ha ağladı ha ağlayacak vaziyetteydi. Gel benimle dedi, dükkanından çıktı. O önde, ben arkada tintin çarşı pazar dolaştık. Anlaşılan babamın cebinde parası yoktu. Bir başka dükkana daha girip borca bir şey istemeye de cesaret edememişti. Bense istediğime, isteyeceğime çoktan pişman olmuştum. Babam yolda karşılaştığı birkaç arkadaşıyla konuştuktan sonra elimiz boş eve döndük. Babam perişan haldeydi. Sırtındaki paltoyu bir kenara attı. Ayaklarını tandır yorganının altına soktu. Bana sevmenin, coşkuyla yaşamanın, cesur olmanın, iyi niyetli olmanın, kahkahalarla gülmenin ve her şeye rağmen kendim olmanın, güçlü olmanın yollarını öğreten, doğru bildiğim yolda yürümenin ve gerektiğinde yumruğumu sıkıp masaya vurmanın nedenle önemli olduğunu gösteren ela gözlü devim bir anda yıkılmış, külçeye dönmüştü. Varıp sokulmak, tandır yorganının altına girip boylu boyunca sarılmak istedim babamın boynuna. Kafamı sokmak istedim koltuğunun altında, yapamadım. Üşümüş olmama rağmen babamın yanına tandır yorganının altına giremedim. Karnımın ortasında bir büyük boşluk, bir ağrı ya da başka bir şey vardı. Gelmiş, oturmuş, sıkı sıkı yerleşmiş, gitmiyordu. Sedirdeki köşe minderin içine kafamı soktum. Kimseye çaktırmadan için için ağlıyordum. Annem geldi yanıma oturdu. Niye oynamaya gitmedin? Aç mısın, yumurta pişireyim mi? Dedi. Gitmeyeceğim ana, canım istemiyor, yemeyeceğim dedim. Babam dokunma ona, canı sıkkın dedi. Annem niye canı sıkkınmış kuzumun dedi. Babam ilekki mi ne lazımmış dedi. Sesi titriyordu. Benimse babamı zor duruma soktuğum için içim parçalanıyordu. İlekki neyim istemiyorum dedim. Annem gel benimle dedi. Ahıra gittik. Gir şu kümese dedi. Girdim, 7 tane yumurta vardı orada. Birini folluğa bıraktım. 6 tanesini aldım çıktım.
Annem elindeki yaş bezle yumurtaları bir güzel temizledi. Kirpikli bir sahana koydu. Üstüne beyaz bir bez örttü ve bana verdi. Götür bunları çarşıda sat. İlekki mi ne alacaksan al dedi. Milli piyangodan <laughs> büyük ikramiye bana çıkmış gibi sevinmiştim. Koşar adımlarla gittim, yumurtaları sattım. Kendime bir ilekki, anneme babama bir de bana birer simit aldım, eve geldim. Annem ve babam tandırda yatıyorlardı. Ben de vardım, tandır yorganının altına ayaklarımı soktum, ilekkimi gösterdim. Babam, "Benim oğlum büyümüş de ilekkilerini mi yazarmış?" dedi. Adamın sırtından karlı dağlar kadar büyük bir yük kalkmıştı. Yine eskisi gibi yüzü gülüyordu. Simitlerimizi neşe içinde yedik. İçimde anlatılması imkansız bir neşe vardı. Nihayet yarın okullar açılacak. Dersler başlayacak. Öğretmenimiz "Hadi bakalım ilekkilerinizi çıkarın" dediğinde sesimi kısarak öğretmenim babamın parası yoktu da yarın alıverecek diye yalanlar uydurmak zorunda kalmayacak. Çantamı açacak, iletkimi çıkaracak, herkesten önce masanın üzerine koyacaktım. Bazen bir iletki, bir mutluluk, bir hayat oluveriyor. Dostça kalın.